Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. İnşallah herkes iyidir. Gördüğünüz gibi bizler de yeniden işlerimizin başında koyulmaya başladık. Geçtiğimiz haftalarda Maraş'ta oluşan deprem nedeniyle yaklaşık on tane ilimiz etkilenmiş vaziyette. Bu depremden dolayı etkilenen illerimizde, bölgelerimizde vefat eden kardeşlerimize, abilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalan kardeşlerimize, kalanlarımıza başsağlığı dileyip sağlıklı, sıhhatli ömürler geçirmesini temenni ediyoruz arkadaşlar. Tabii böyle afetlerin, böyle durumların olması bizleri üzüyor ve bunlar hakkında neler yapabiliriz, neler yapmak gerekir ya da alınması gereken tedbirler konusunda benim gibi modelci arkadaşlarımla illaki ellerinden ufak tefek bir şeyler geliyordur. Tabii deprem olduktan sonraki süreçteki yardımlarımız, tabii herkes elinden geldiğince yardım etmeye çalıştı. Bütün şirketler, kurumlar, kişiler, yani herkes elinde cebinde ne varsa bölgeye göndermeye çalıştı. Hala da göndermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Mevcut hala hazırda tabii bu tarz depremlerin ne zaman olacağını, afetlerin ne zaman olacağını biz tabii bilemeyiz. Bunlar her an herkesin başına gelebilir ve bu tarz olaylar olduktan sonra hızlı bir şekilde aksiyon alıp eğer yaralanmadan veya başka bir neticeyle sıkıntı yaşamadan hayatta kalan arkadaşların veya hayatta kalan insanların yapması gereken tabii bazı şeyler var veya ihtiyacı olduğu, acil ihtiyacı olduğu ekipmanlar olabiliyor. Şimdi bizler de modelci arkadaşlar olarak bizlerin elimizde çok çeşitli pillerimiz var bizim arkadaşlar. Yani şu şekilde görmüş olduğunuz gibi eski tip kuru aküler, işte laptop bataryalarımız vesaireler, el fenerlerimiz gibi bu tarz pillerimizi bu tarz acil durumlarda nasıl değerlendirebiliriz? Size kısaca bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi benim elimde görmüş olduğunuz gibi çeşitli fenerler, el fenerleri var. Bunların çoğunun pilleri eski tip bu şekilde kuru aküler arkadaşlar. Bunlar altı volt, yedi volt civarında. Bazıları on iki volt civarında. Tabi bunların ömürleri bir iki yıl ve uzun süreli kullanılmadığı zaman da bu aküler ölüyor. Biz bu pilleri söküp yerine bizim laptop pillerimiz olan on sekiz altı yüz elli veya çeşitli ebatlarda lipo pillerimiz, liyon pillerimiz, bunlarla dönüşüm yaparak bunların hem kapasitelerini artırıyoruz hem kullanım sürelerini artırıyoruz ve bu liyon piller eski tip piller gibi, yani uzun süreli kullanmayınca bu piller ölmüyor arkadaşlar. Tabi bunlara göre daha dayanıklı. Bunların ömrü var ama bunların ömrü iki yılsa bunların beş yıl, on yıl gibisinden ömürleri var. Tabi pillerin çeşitlerine göre. Bu şekilde pillerle değişimini sağlayıp uzun süreli kullanıma elimizde böyle bir ekipman olmasını sağlıyoruz. Şimdi ben çeşitli el fenerlerini, işte çeşitli şarj aletleri, powerbanklar vesaire bunların dönüşümlerini yapıyorum. Bu tarz videolar kanalda da ara sıra geliyor.
Çünkü bu tarz ekipmanlar sürekli kullanılıyor. Yani acil durumdan ziyade evde elektrikler kesilir vesaire, uzun süreli elektrik gelmez, orada kullanabilirsiniz. Arabada kullanabilirsiniz. Kampa giden arkadaşlarım sürekli kullanıyor. Onlara ara sıra powerbank güç üniteleri yapıyoruz. Ve bununla alakalı farklı çalışmalarımız da var. Benim daha önce birkaç tane de powerbank videoları vardı. Onların devamında da yeni bir video daha yapacağız. Burada da kapasitesi çok yüksek, acil durumlarda kullanılabilir. Sadece telefonları şarj etmek için bir tane güç bankası veya powerbank, işte artık ne derseniz güç ünitesi yapacağız. Burada önümde görmüş olduğunuz gibi şimdi şu lambamızı bir kenara alalım. Şimdi önümde görmüş olduğunuz çantanın içerisinde yaklaşık sekiz on tane pil var. Ve bu pillerin totalde kapasitesi iki yüz elli, iki yüz altmış ya da iki yüz seksen bin mah civarında bir powerbank olacak. Tabi bunun için ayrı bir video yapacağım. Çünkü bu uzun soluklu bir proje olacak. Bunun U S B'leri, işte şarj girişleri, kabloları, kablosuz bağlantıları, beş volt lamba çıkışı, on iki volt lamba çıkışı gibisinden çeşitli acil durumlarda kullanabileceğimiz bir güç adaptörü yapacağım. Bunun için ayrıyeten iki tane de projektör yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tripodlarla atıyorum bunu yere koyduğumuzda tripodlar kenarlarda olacak. Lambalar da üstünde olacak. on watt, yirmi watt veya yüz watt, tam orasını bilmiyorum. Buna bağladığımız zaman yani uzun soluklu bize güç sağlamış olacak. Geceleyin başımıza bir şey geldiğinde veya acil bir durumda kullanıldığında veya kamplarda vesaire bu tarz yerlerde kullanılabilecek arkadaşlar. Bunu bu şekilde sade telefon ve aydınlatma için düşünüyorum. Aynı zamanda bizim elimde, benim elimde çok sayıda yüz elli civarı ya da iki yüz civarı on sekiz altı yüz elli piller var. Bunların hepsinin totalde gücünü bir hesaplayıp bunlar için de aynı zamanda bir taşınabilir güç ünitesi diyelim. Bunda da yine aynı şekilde telefon şarjı, ondan sonra iki yüz yirmi çıkışı, on iki volt beş volt lamba çıkışı gibisinden ayrıyetten çıkışlar sağlayacağız. Şimdi bizim bu şekilde daha önceden elime geçen lambaları oluyor. İşte daha önce elimize geçen güç powerbanklar vesaire, bunların eskimiş pillerini değişerek bu şekilde kullanmaya çalışıyorum. Sizler de bu şekilde elinizde eski lambalar varsa bunları atmayın arkadaşlar. Yani gün geliyor, kötü bir günde kötü bir fener bile size yol gösterebilir. Yani artık bunlara alışmamız lazım. Yani herkesin bir başucunda bir el feneri, bir düdük vesaire, böyle bir, bir, bir litre su, bir pet şişe su, bunlar bulunmasında bir zararı yok arkadaşlar. Hem gece uyandığınızda kullanabilirsiniz. Acil durumda kullanabilirsiniz. Alıp başka bir yere götürüp orada kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda bir power bank'ınızın olması lazım ki telefonların artık günümüzde en fazla şarjı bir gün dayanıyor. Hadi iki gün diyelim. İkinci gün sonunda telefonunuzu şarj etmeniz için mutlaka bir elektrik olması lazım ki acil durumlarda zaten en çok karşılaşılan sorunlardan biri elektrik arkadaşlar. Sudan önce veya doğalgazdan önce, başka bir şeyden önce en çok elektrik ihtiyacı oluyor. Çünkü artık bütün ekipmanlarımız, her şeyimiz elektrikle çalışıyor.
Biz de bunlar için bu şekilde bir video hazırlamaya çalıştık. Şu iki tane lambayı hazırlamıştım ben. Bunları bir arkadaşım için bana daha önce getirmişti. Eski bir lamba. İçlerinde eski bir akü vardı. Küçük. Şuna, şunun benzeri küçük aküler vardı. Bunları ben pillerini değiştirdim. on sekiz altı yüz elli piller var bunun içerisinde. Bunları bu şekilde kullanım için hazırladık. Bunlar da acil durumlarda yaklaşık içinde iki bin dört bin mah civarı piller var. Yani bu lambalarla en az bir gün idare eder bu lamba arkadaşlar. Tabi pil sayısını artırarak gününde artırabiliriz. Aynı şekilde bu tarz lambalarımızın pilleri var. Bunların pillerini değiştireceğiz. Çok sık kullandığım bu şekilde elimizde böyle düğme şeklinde, priz şeklinde lambalar var. Bunlar ben koridorlarda, aralarda, banyolarda bunlardan da var. Elektrik gitmesi durumunda bunlar da uzun süreli kullanılıyor. Bunlar normal pille çalışıyor arkadaşlar. Tabi böyle çeşitli çeşitli size lambalar vesaire edinebilirsiniz. Bu da daha önce almış olduğum değişik retro tarzında böyle yanıp sönebilen acil durumda bunu araba için kullanıyorum. Bunun da aynı şekilde birkaç tane modu var. Ee, neydi? Şurası yanıyordu. Üst tarafı yanıyor. Ondan sonra alt tarafı yanıyor gibisinden böyle değişik bir şey vardı bunun da arkadaşlar. Nasıl yanıyor? Ha, bu açma kapama tuşuymuş vesaire. Daha sonra büyük lambalarımız var. Bunların e, aküleri daha büyük. Bunların akülerini değiştireceğiz. Sizler de bu şekilde depremler, acil durumlar ve çeşitli afetler vesaire bunlar için çeşitli lambalar, işte evinizde birer düdük, anahtarlığınızda olabilir. İşte başucunuzda bir powerbank, küçük bir powerbank, el feneri veya benzeri bir şey olabilir. Hani bunlar çok pahalı şeyler değil. Yani herkesin evinde el feneri vesaire var. Pillerini bir kontrol edin. Pillerini bir yenilemeye çalışın. Çalışmıyorsa bir gruplardan, Facebook'tan da başka bir yerden ne yapılabilir, nasıl tadilat edilir bunlara bakın. Yani beğenmediğiniz kötü bir fener bile sizi karanlıkta çok rahat bir şekilde önünüzü görmenizi sağlayabilir arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Geçtiğimiz günlerde de gördük tabii birçok el feneri, birçok iletişim aracı kullanılamadı. Telefonların şarjı bitti vesaire gibisinden çok sıkıntılar yaşadık. Sizler de bu şekilde kendinize önlemler alabilirsiniz arkadaşlar. Bu afetlerin saati dakikası yok. Her an herkesin kapısını çalabilir. Bu yüzden biraz daha dikkatli olmamızı, tabi binalar için vesaire için bizim bireysel olarak yapabileceğimiz bir şeyler yok. Ama diğer taraftan kendimizi korumak için kendimizin ihtiyacı olabilecek aletler, ekipmanları kendimiz bulundurabiliriz. Şimdi küçücük bir fener bile size olmadık bir yerde işinize yarayacaklar mutlaka. Veya bir arama kurtarma ekibinin powerbank vesaire ihtiyacı olabilir, acil bir şey olur. Bunlar kullanılabilecek şeyler arkadaşlar. Yani elektrik artık günümüzde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Umarım böyle bir video sizlerin de işinize yarar. Şimdi biz depremde ya da deprem çantası hazırlarken neler ihtiyacımız var? Bunlar için de videonun sağ tarafına biz sıralamaya çalışacağız. İşte powerbank, işte ne bileyim düdük veya kimliğinizin bir fotokopisi olabilir, benzeri bir şey olabilir. Sizi tanıtmak için herhangi bir kimlik vesaire olabilir. Çünkü bunlar da ilerleyen süreçte sıkıntı oluyor.
Ondan sonra el fenerleri olabilir veya işte kuru gıdalar vesaire, bunları hazırlayabilirsiniz. Bunları biz ekranın kenarına şurasına sıralarız muhtemelen. Yani böyle çok basit lambalar da hazırlayabilirsiniz kendiniz. Şu çok standart basit bir on sekiz altı yüz ellinin pil yuvasıydı. Ben bunu on iki volt bir tane lamba bağladım. Bir tane düğme, dört tane de pil. Çok basit bir şey. Yani bu kadar, bundan daha basit bir lamba olamaz yani. Ama şu saatlerce aydınlatıyor. Ben bunu elektrikli çok kullanmıştım. Ha bunu daha sonra şöyle küçük bir ev var. Bunun içerisine koyup gece lambası olarak kullanıyoruz. Ayrı mesele. Hani bu tarz küçük şeyler, küçük lambalar artık sizlerin de evlerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Tabii biz model araçlarla uğraştığımız için bizim pillerimiz, lipo pillerimiz de var. Ben onlarla alakalı dönüşüm ara aparatlar ve ara lambalarımız da mevcut. Onlar için ayrıyetten bir video daha hazırlayabiliriz. Oradaki pillerimizi de kullanabiliriz. Yani oradaki de kapasitemiz oldukça fazla. Bu tarz lambalarda saatlerce kullanabiliriz. Bir de bu tarz durumlarda, böyle durumlarda birlik beraberliğimizi kaybetmememiz gerekiyor arkadaşlar. Birbirimize daha fazla yardımcı olmamız gerekiyor. Olmuş, bitmiş, o öyle olmuş, bu böyle olmuş. Yani bunları konuşacak vakitten ziyade birbirimize ne kadar çok yardımcı olabiliriz, onlara bakmamız lazım. Herkes elinden geldiği kadar bir şeyler yardımcı olmaya, taşımaya, işte elverişi yapmaya, bir şeyler götürmeye, getirmeye. İşte herkes bireysel arabasıyla bir şeyler götürdü, su götürdü, yiyecek içecek götürdü. Sürekli gidip gelen arkadaşlar oldu. Bizim şirketimizden ilk günden gönüllü olup arkadaşlar oraya gitmek isteyen arkadaşlar oldu. Gidenler de oldu. Tabii herkes gitme taraftarı ama tabii bazı şeylerde imkanlar dahilinde olmak zorunda kalıyor. Bu tarafta da bir operasyon devam ediyor. Bu tarafta çalışan arkadaşlar da oluyor. Tabii bunlar imkanı el veren arkadaşlar bir şekilde yardıma gittiler. Şimdi sizlerden de ricam, inşallah bu video hoşunuza gittiyse veya bu tarz lambalarla ilgili bir ihtiyacın olursa, dönüşüm veya pili bitmiş diyen arkadaşlar olursa, gönderme şansları olursa, Ankara'da olurlarsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Yani bunların dönüşümüyle ilgili para pul vesaire çok önemli değil. Bunların parası pulu hiç sıkıntı değil. Yani birinizin işine yarayacak bir şey yapabiliyorsak bu bizim için faydadır. Şu lamba bile birinin geceleyin çok rahat işine yarayabilir örneğin. Bu tarz lambalarda da yardımcı oluruz arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. Bildiklerimi aktarmaya çalışırım. İlerleyen süreçlerde de e, bu power bank'ımıza bir güneş paneliyle gündüzleri destekleyebilir miyiz? Ona bakacağız. Bir güneş paneli yerleştirmeye çalışacağız. Tabii o büyük güç ünitemizde olacak. Bu şekilde kompleks bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Ben tabii fuarlara ve model araçlarımızla gittiğimiz yerlerde benim bir tane büyük çantam var. Onun için akülerimi koyuyorum, dört beş tane. Şarj aletlerim vesairemi, telefonum vesairemi ihtiyaç halinde şarj edebiliyorum. üç yüz dört yüz wattlık da bir invertörüm var. O benim işimi görüyor. Aynı zamanda bir tane de buzdolabım var. Seyyar, e, araç buzdolabı. Onu da saatlerce çalıştırabiliyor. Sabahtan akşama kadar benim suyumu soğutuyor, ısıtıyor vesaire. Bu tarz ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Tabii şu an mevsim kış şartları olduğu için e, barınma ihtiyacı ve işte çadırlar vesaireler, şartlar zor durumda.
İnşallah oradaki kardeşlerimiz de bir an önce bu süreci atlatıp el birliğiyle bizim de yardımlarımız dokunursa bir an önce eski hayatlarına kavuşabilirler. Tabii bugünleri unuturlar mı? Unutma konusunda tabii o konuda çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Bunlar zor süreçler. Benim kayınpederim de Maraş bölgesindeydi. Depremden çok şükür sağ kurtuldular. Herhangi bir sıkıntıları olmadı. Ama tabii evleri şu an çok ciddi hasar almış durumdalar. Bakalım ilerleyen süreçlerde neler olacak, neler bitecek. Herkes kendine göre bir şekilde bir hayat devam ettiriyor arkadaşlar. Biz de hayatımıza kaldığımız yerden devam etmek zorundayız. Çünkü bu hayat insanoğlunu bu şekilde bir e, sürükleyiş içerisinde. Yani kimi insanlar doğuyor, kimi insanlar ölüyor. Yeni insanlar işte birbirlerini tanıyor. Oraya gidenler, yardımcı olanlar vesaire. Bu etkileşim sürekli devam ediyor arkadaşlar. Rabbim kimseye evsiz, barksız, kış günü darda koymasın. Çok zor durumda olan gerçekten arkadaşlarımız var. Elimizden gelen süreçte de yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bu videoda sizlerin hoşuna gider arkadaşlar. Çünkü bu ihtiyaçlardan dolayı böyle bir video çekme ihtiyacı duyduk. Böyle bir video normalde hazırlamıyordum. Ha ben ara sıra powerbank, işte lamba, güç ünitesi bunları hazırlıyorduk ama parça parça hazırlayıp size göstermeye çalışıyorduk. Yani bu tarz videolarda sizlerle beraber el birliğiyle elimizden geleni yaparız. İhtiyacınızın olması halinde mesaj atarsanız, bize ulaşırsanız biz de elimizden geleni yardımcı oluruz. Tekrardan milletimizin başı sağ olsun. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.